Arkadaşlar şu an bir tane oyun bulduk. Çok güzeldi. Şimdi bu oyunu sizinle paylaşmak istiyoruz. Ve şimdi merak etmeyin, hemen sizi yormadan oyuna geçeceğiz. Ve yanımda Oğuzhan abi de var. Bu oyundaki amacımız farklı farklı tanklar kullanarak düşman kulesini mahvetmek.
Ben olsun olsun demeyeceğim değil mi?
Ne diyorsun?
Şimdi şimdi Osman abi.
Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Böyle farklı farklı tanklar var. Buradan işte düşman tankları, canlarını görebiliyorsunuz. Buradan da farklı farklı tanklar var. Burası cephane paramızı gösteriyor. Bunların altın, altındaki yazıda gereken paralar. Adam hemen dakika başı dakika başı ne var? Allah. Evet arkadaşlar, adam dakika dakika bir gol bir yaptı. Şu küçük tankta ne yapacaksa gönderdim. Şu panzer tankları ne yapıyor ya? Aha. Boss gelecek. Boss yardım. Evet arkadaşlar, birinci turumuzu yüzde yüz kaybettik. Aha. Aha. Şu an bir mermilik canımız var ama alıyoruz. Şu an bir mermilik canımız var. Şu an canımızın sıfır olduğunu düşündükleriniz bile var. Ama şu an göremiyoruz. Şu an en güçsüz tank bile ateş etse öleceğiz. Aha, mahvediyoruz. Can çok az kaldı. No, Oğuzhan nasıl aldık onu?
Şimdi şimdi şimdi.
Evet arkadaşlar, bu sefer tabletten oynuyoruz. Tabletten oynuyoruz. Şu an bu videoyu tabletten çekiyoruz. Şimdi son bir turda daha at, atalım mı bilmem. Neyse bir tur daha atıyoruz. Burada tanklarımızı yükselteceğiz. Neyse yükseltmeyelim. Daha güçlü tankları yükselteceğiz. Ve başlıyoruz.
Neredeydik bakalım değil mi?
Evet.
Burada.
Aha. Hemen dakika başı boss mu bassam? Son bekle. Adam da boss'a biriktiriyor biliyorum.
Nasıl çağıralım değil mi?
Olsan bir dur. Dur. Aa, dakika başı boss çağırıyor da adamınki yedi seviye. Bu ne? Benimki daha beş oğlum. Dakika başı oyunla kaybedeceğiz. Aha. Adam bastı onları da. Yardım var. Pardon.
Çabuk çabuk. Aha aha aha. İki bastı gitti hemen. Şu tanka şu. Benim en sevdiğim tank koşuyor. Tamam.
Var. O onu iyi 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 bol iyi.
Ne diyorsun Oğuzhan ya? Oğuzhan'ın Türkçesi biraz kötü.
Koda koda bol nerede?
Öldürdük onu. Sana o da öldü.
İyi bol nerede? Evet.
Maalesef. Reis aramızdan ayrıldı. Hayır, en sevdiğim tanklardan diğeri de gitti. Aha. Bombacı Mülahim geliyor. Bombacı Mülahim. Bombacı Mülahim. Bombacı Mülahim. Bombacı Mülahim saldırıları devam ediyor. Evet. Hayır, adamda bombacı Mülahim var. Bombacı Mülahim.
Her da oturarak oynayalım. Her alayım da alayım.
Oğuzhan ne yapıyorsun?
Seveceğim.
Öleceğiz.
Hamide
Allah. Sen bak, bu tankları almazsak hiç ben geçecekler de adam.
Videodan oynuyoruz değil mi?
Oğuzhan sen ne diyorsun? Adam bombacı mülahim basıyor, içimizden geçiyor. Şu an aha iki tane bombacı mülahim bastım yanlışlıkla. Daha fazla asker. Haydi haydi, şu tank çok güçlü. Tamam. Adamlar geliyor, ne yapabiliriz? Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bakayım. Aha, farklı farklı gitar çağırıyor. Hı. Hayır, adam en büyük tankı bastı. Evet arkadaşlar. Cenazem nereye olsun? Yorumlara yazın. Cenazem gelecek. Birazdan cenaze törenimiz açılışta olacak. Bu son turumuz. Son turumuzun hemen bitmesini. Aha! Bize de öyle gelecek de oğlum. Aha, aldım. Aldım. Boz. Hayır! Kaybettik. You lost yazıyor. You lost'un Türkçesi kaybettin demek. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.